Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Limbo oynayacağız. Sikim Sonic bir oyuna benziyor ama başlat bakalım. Bu ne? Uyanıyoruz. Limbo. Limbo limbo.
Limbo, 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 limbo. Çok.
Bakalım. Ee,
E sonuç?
E sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
bir şey yok mu la? Ee, bir şey yok. Ok tuşlar, ok tuşlarına bastım. Bir şey oluyor. Karakter uyanıyor. Bebela herhalde. Yürümüyor. W A S D'de mouse'la. Ah. Ok tuşlar elim veriyor. Sıkıntılı ha. Var. Aa, öldü. Öldü. Ne ölüyor? Aa, ölmedi bu sefer. He. Zıplan zıplayınca ölüyor. Onlar diken. Tamam. Böyle Türkçe dil desteği gerek yok herhalde Türkçe dil desteğine de. C T R ile çekiyoruz. Zıpla üstüne. Zıpla çık çık. Ha. Şimdi buradan iplerden saklıyoruz. Şifre mi sak? Karşıya mı atlıyoruz? Koş bakalım. Hmm, yüz altmış lazım la klavye. Ha, tekne. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Şak. Neydi lan, ne diyordu? Yürü bakalım Şakir. Yavaş gidiyor la. Lan lan. Hadi lan. Ya bu nasıl oyun? Epic'te bedavaya mı düştü? Biz kütüphanede buldum da. Hiç hatırlamıyorum.
Zıplamıyor bu. Ama benim I Q yetmez ki. Oğlum. Bunu böyle geri mi çekeceğiz? Benim gücü yetmez ki bu çocuk. Aha yetiyor lan. Oğlum nasıl bir şey lan? Canavar mısın baba? Baba sana ne olmuş? Üstüme çıkabiliyoruz mu? Heh. Uy. Battal gazi misin mübarek?
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Polemon. Babamın kanını sormaya geldim.
Çek bakayım yukarı kendini. W S S diye yazsalarmış keşke. Bu siyah beyaz eskilerden siyah beyaz olan. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Ha. Telefon oğlum. Yakalanıyor bu. Bir şey falan atabiliyoruz mu ona? Yakalanıyor bu. Ha, atabiliyor. Eee, şimdi yapalım şimdi. He. Görüyor musun? Böyle yakala. Yine yakalandım ama. Oğlum ben yine yakalanıyorum. Dur şuna bakayım. Çek kendini. Ya bu yine yakalanıyor. Karakterin zıplayabildiği kapısı da bu yani. Hey dur. Al bunu götür götür götür. Al götür oraya. At aşağı doğru. Ya Allah Allah. Shift'e falan daha çok mu zıplamam? Ya. Kardeşim. Sikerim durum ya. Al da bunu. Kanki. Bak karakter. Aha. Tamam. Dur en dibinden bas. Lan. Zıplayabildiğim kadar ya. Sikerim ya. Sinir oldum ben de. Zıplayacağım artık. Zıpla artık.
Kanka yakalanıyor bak, her türlü yakalanıyor. Ya bir saat uğraştık buraya kafayı yiyecek. Heh, geri götürme. Götürme ki. Yüksekten atlayacağım. Götür götür. Allah. Oh be. Lan oğlum ne kadar zorlandım lan şuraya. Diken miken yok değil mi lan? Aha. Aha. Bu ne? Iiii. Bu ne lan? Aslı kardeş bir dakika. Ya kim? Ya bırakıyor. C T R L ile mi şey yapacağız lan? Dur. Buna sen kısılma. Dur. Ne kadar zekiyim la Allah. Bak. Hayır. Nasıl bir oyun oğlum bu ya? Lan oğlum. Tırman bakayım şuraya. Bebe zaten bir kırk beş bir şey.
Buraya yukarı falan mı çıkıyoruz? Yok, falan çıkmıyor. Buna kardeş. Kanka yukarı çık lan. Tamam. Yüzme. O kadar şey biliyorum, yüzmeyi bilmiyorsun cidden yani. Ver kardeş. Lan çık lan. Lan çık.
Bismillah.
Aha! Ya ananın ananın bak ananın ananın anan ya oğlum ya.
Hayır.
Ya of ya.
Ya adam böyle. Tabii her şey yüzmeyi bilmiyor ya. Lan şuradan şuraya kadar bir şey. Lan yüz lan yüz lan. Ölme ölme ölme. Ölme ölme. Ya yeter oğlum, bu kadar olsun ya. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz, abone ol.
Ben Fero geri dön ve acilen sikko şarkılar yapmaya devam et. Ne olduysa bu adam müziği bırakınca oldu.